Avrupa Birliği liderleri, yaz öncesi son zirve için Brüksel'de toplandı. Gündemde Orta Doğu'daki kriz, Ukrayna'ya destek, göç ve Amerika ile ticari ilişkiler vardı. Zirveye ilk kez Almanya Başbakanı Friedrich Merz katıldı. Toplantı aynı zamanda Polonya'nın ev sahipliğindeki son zirveydi. 1 Temmuz'da dönem başkanlığı Güney Kıbrıs'a geçiyor. Liderler, NATO zirvesinden hemen sonra Brüksel'e geçerek, savunma harcamalarının gayri safi yurt içi hasılanın %5'ine çıkarılması hedefini değerlendirdi. İspanya başta olmak üzere bazı ülkeler bu hedefin uygulanabilir olmadığını söyledi. Ukrayna'ya daha güçlü destek verilmesi, Macaristan'ın karşı tutumuna rağmen ortak vurgu haline geldi. Ayrıca Gazze'deki insani durum ve İsrail-İran gerilimi de ele alındı. İrlanda Başbakanı, Batı Şeria'daki yerleşimcilere yaptırımların gündeme alınması gerektiğini ifade etti. Öte yandan Macaristan Başbakanı Viktor Orban, göç politikasına karşı isyan tek yoldur sözleriyle çıkış yaptı. Ekonomide ise Avrupa Birliği'nin küresel rekabet gücü, Avro'nun rolü ve iç pazarın güçlendirilmesi görüşüldü. Amerika ile ticaret gerilimi ve Trump'ın İspanya'ya yönelik iki katını ödeyecekler tehdidi de zirvenin sıcak başlıklarındandı. Son olarak Rusya'ya yönelik yeni yaptırım paketi de liderlerin gündemindeydi.